Yarışseverden tüm yarışseverlere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün on bir Mayıs iki bin yirmi bir Salı, saat yirmi üç yirmi üç. on iki Mayıs'taki yabancıların gece programı olan Bath Birleşik Krallıkları yarışları için tahminlerimde bulunacağım. Tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun sağ alt köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız. Abone olmayı bilmeyen yarışseverler için görsel, görsel üzerinde nasıl kanalıma abone olabileceklerini aktarmış bulunuyorum. Bunu sözlü olarak da dile getirmek istiyorum. Videonun sağ alt köşesinde bulunan kırmızı kutu içerisindeki abone ol butonuna tıkladıktan sonra abone olun yazısı gelecek. Bu yazının sağ kısmında bulunan zil tuşuna tıklayıp tümü seçeneğini işaretlediğinizde paylaştığım videolar cihazınıza bildirim olarak gelecektir. Bu hatırlatmadan sonra işimize dönelim. Bath Birleşik Krallıkları yarış günü yedi koşudan oluşmakta. İlk olarak yedili plase oynayacak yarışseverler için yedili plasenin başlangıç ayağındaki tahminimi aktaracağım. Daha sonra ise altılı ganyan tahminlerimi siz yarışseverlere sunacağım. Yedili plase birinci koşu ile on dokuz yirmide başlıyor. Handikap dört ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe bin yüz altmış çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben yedili plasenin başlangıç ayağında yarışseverlere iki safkan önerisinde bulunacağım. Geniş oynayacak yarışseverler ise kendi tuttuğu safkanları ekleyerek de yedili plaseye başlaması faydalı olacaktır. Çünkü on yedi safkan start alıyor. Zorlu bir mücadele olacak. Ama ben, e, önde tuttuğum iki safkanı siz yarışseverlere aktaracağım. Dediğim gibi geniş oynayacak yarışseverler kendi tuttuğu safkanları ekleyerek de başlangıç yapabilir. Yedili plasenin başlangıç ayağında önereceğim ilk safkan yedi numaralı Gerkin diyorum. Tuttuğum ikinci ve son safkan ise bir numaralı Jolt Edge'i tüm yarış severlere öneriyorum. Yedili plasenin başlangıç ayağında yedi ve bir numaralı safkanlar yeterli olabilir. Küçük kuponlar için geniş oynayacak yarış severler kendi tuttuğu safkanları ekleyerek de yedili plaseye başlangıç yapabilir. Devamını ise altılı ganyan tahminlerimde siz yarış severlere aktaracağım. Altılı ganyan tahminime geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Program üzerindeki tahminlerimi yarış saatlerinden öncesinden yaptığımdan dolayı önermiş olduğum safkanlar yarıştan çıkarsa eğer altılı ganyan başlamadan önce bir veya bir buçuk saat öncesinden yorumlar kısmında en üstte sabitleyeceğim. Şuşunoğlu safkanı önermiştim. Yarıştan çıktı. Onun yerine Şuşunoğlu safkanı değerlendirmenizi alabilirsiniz şeklinde kesinlikle belirtmiş olacağım. Siz yarış severler de, e, böyle durumlarda yorumlar kıs-, yorumlar kısmına bakmanız faydalı olacaktır. Ee, şimdi altılı ganyan tahminlerime geçiyorum. Altılı ganyan ikinci koşu ile on dokuz ellide başlıyor. Handikap dört ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe iki bin metre iki bin kırk çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın başlangıç ayağında küçük kuponlar için iki safkan önerisinde bulunacağım. Geniş önceki yarış severler için ise ekstra dört safkanı daha belirteceğim.
Önereceğim ilk safkan üç numaralı Selecto diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan dört numaralı Chinese Whisper diyorum. Bu önermiş olduğum üç ve dört numaralı safkanlar küçük kuponlarda yeterli olacaktır. Çizgi çektikten sonra geniş kuponlar için önereceğim üçüncü safkan beş numaralı Channel Packet diyorum. Daha sonra önereceğim dördüncü safkan on numaralı Tundra diyorum. Daha sonra önereceğim beşinci safkan iki numaralı Broken Rifle diyorum. Tuttuğum son safkan ise yedi numaralı Limelighter'dan sürpriz bir performans gelebilir. Geniş kuponlarda şans verilmeli. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağındaki tuttuğum safkanları tekrardan sırasıyla aktarıyorum. üç ve dört numaralı safkanlar küçük kuponlarda yeterli olacaktır. Çizgi çektikten sonra geniş kuponlarda beş, on, iki ve yedi numaralı safkanlara da şans verilmeli. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçtiğimizde ise Maiden iki yaşlı İngilizlerin kısa mesafe bin metre çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın ikinci ayağında yarışseverlere sırasıyla dört safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan ilk yarışına çıkacak olan yedi numaralı Instinctive Move diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan dokuz numaralı Poderoso diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan on numaralı Rocking diyorum. Tuttuğum son safkan ise üç numaralı Fair and Shakri. Tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında tuttuğum safkanları sırasıyla tekrardan aktarıyorum. yedi, dokuz, on ve üç şeklinde. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geçtiğimizde ise şartlı üç ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe iki bin üç yüz kırk çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. Koşunda büyük ihtimalle yarın favori konumda çıkacaktır. yedi numaralı Gustav Holst'u tüm yarışseverlere tek olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında yedi numaralı Gustav Holst tek. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçtiğimizde ise handikap üç yaş İngilizlerin uzun mesafe iki bin kırk çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında küçük kuponlar için üç safkan önerisinde bulunacağım. Geniş önceki yarış severler için ise ekstra bir safkanı daha aktaracağım. Önereceğim ilk safkan iki numaralı Nordic Dash diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan altı numaralı Hervey diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan bir numaralı French Storm diyorum. Bu önermiş olduğum iki, altı ve bir numaralı safkanlar küçük kuponlarda yeterli olacaktır. Çizgi çektikten sonra geniş kuponlar için önereceğim son safkan yedi numaralı Harry Hawk'ı tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında tuttuğum safkanları tekrardan sırasıyla aktarıyorum. iki, altı ve bir numaralı safkanlar küçük kuponlarda yeterli olacaktır. Çizgi çektikten sonra geniş kuponlarda yedi numaralı safkana da şans verilmeli. Altılı ganyanın tabelayana geçtiğimizde ise handikap üç yaş İngilizlerin uzun mesafe iki bin üç yüz kırk çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın tabelayanda küçük kuponlar için dört safkan önerisinde bulunacağım. Geniş kuponlar için ekstra bir safkanı daha belirteceğim. Önereceğim ilk safkan altı numaralı Aletuile diyorum. Daha sonraki önereceğim ikinci safkan sekiz numaralı Tanglewood Tales diyorum. Daha sonraki önereceğim üçüncü safkan iki numaralı Mount Olympus diyorum. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan yedi numaralı Tessa Hand Says diyorum. Bu önermiş olduğum altı, sekiz, iki ve yedi numaralı safkanlar küçük kuponlarda yeterli olacaktır. Çizgi çektikten sonra geniş kuponlar için önereceğim son safkan dört numaralı Veryu Eti tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı ganyanın tabelayanda tuttuğum safkanları tekrardan sırasıyla aktarıyorum. altı, sekiz, iki ve yedi numaralı safkanlar küçük kuponlarda yeterli olacaktır. Çizgi çektikten sonra geniş kuponlarda dört numaralı safkana da şans verilmeli. Altılı ganyanın son ayağına geçtiğimizde ise handikap üç yaş İngilizlerin orta mesafe bin altı yüz çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın son ayağında yarış severlere iki safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan on bir numaralı Devil's Cup diyorum. Daha sonra ikinci ve son olarak önereceğim safkan üç numaralı TikTok'u tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı ganyanın son ayağında tuttuğum safkanları sırasıyla tekrardan aktarıyorum. on bir ve üç şeklinde. Bath Birleşik Krallıkları yarışları için altılı ganyan tahminlerimi yapmış bulunmaktayım. Yarın için tüm yarış severlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Ben tüm ayaklar için önde tuttuğum safkanları tek tek sırasıyla belirtmiş durumdayım. Siz yarış severleri de oyun ve bütçe tarzınıza göre değerlendirmenizi yapıp o şekilde kurgularınızı oluşturmanız faydalı olacaktır. Son olarak ufak bir hatırlatma yapacağım. Siz yarış severlere faydalı olabilmek için tahminlerimi size sunuyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak beş saniyenizi ayırıp ücretsiz şekilde kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Böylelikle gün içerisindeki yerli ve yabancı tahminlerimden haberdar olmuş olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.